Ahzab suresi yetmiş ikide diyor ki Allah, biz emaneti göklere, yer küreye ve dağlara teklif ettik. Ama onlar bunu yüklenmek istemediler.
İstemediler.
Ondan korktular ve onu insan yüklendi.
Ve Yüklen. Ve amele.
Kuşkusuz insan çok zalim, çok bilgisizdir. Ya ben bunu yorumlayamadım.
Evet. Çok cahil. Evet. Evet. Şimdi normalde işte dediğim gibi yani nasıl bir yani nasıl bir görev, nasıl bir sorumluluk üstlendiğinin farkında değil. Bu nedir? Az önce ben aslında bunu temas ettim. Dedim ki fani bir varlıktan Allah adeta bir tanrı var ederek kendisine muhatap etti. Şu nesnel varlığı aldı, konuşabilir, hissedebilir hale getirdi. Topraktan var etti. Camit bir varlığı aldı, onu insan yaptı. Ve bu insan itiraz edebildi, reddedebildi. Allah insanı muhayyer bıraktı. İmma şakiren ve imma kefura. İster beni kabul et, ister reddet. Ben sana akıl verdim, irade verdim, ilahlık verdim. Estağfurullah. Şey için söylüyorum. Yani ve nefaktu fihi min ruhi. Sana ruhumdan üfledim diyor. Benim gibisin. Benimle konuşabilecek, duyabilecek haldesin. Bu kadar yüksek bir sorumluluğu hiçbir varlık kabul etmezdi. Çünkü ceremesi ağırdır. Ceremesi işte şeydir. Efendim insan yüklendi. Efendim bunu Allah işte diledi. Ya ama Allah ya dününden, dünden bugüne doğru gelen bir varlık değil ki Allah. Allah her şeyin istidadını bilen ve andan ibaret olan bir kudrettir. Senin hak edişlerini ve taleplerini batında gördü. Efendim yarattı. E vallahi öteye gittiğimiz zaman yani bu lehv ile löb kelimesi lehven laiben lehven ve laiben tabirini kullanır. Dünya hayatı. Dünya hayatı. Cenab-ı Hak bunu filmi yarattı. Bu evreni o yarattı. Bu oyunu o ihdas etti ve istedi ki insan kendisine muhatap olsun. Ama insanların büyük bir kısmı heveslerine kandılar. Lehv'deki yaratma fonksiyonunu lab ile kendi nefs, kendi nefslerine tapacak hale getirdiler. Yani e, insan bunu bilinciyle mi yaptı, bilinçsiz mi yaptı? Büyük, e, eğer siz müşrik iseniz dersiniz ki Allah böyle takdir etti, ben de öyle yaptım. Halbuki eğer zerre kadar aklınız ve izanınız varsa insanın tercih etme hakkı bulunduğunu ve her yaptığını da bir tercihle yaptığını bilirsiniz. Bu da insan tercihidir. Yani Allah sana bir teklifte bulundu, sen de rıza gösterdin. Bu rıza geldikten sonra azmak senin işindi. Allah'ın işi değildi.
Kuşkusuz insan hem çok zalim hem de çok bilgisizdir diyor. Yani insan bunu yüklenirken sanki e, Düşünmeden kabul etti.
Düşünmeden kabul etti. Öyle zaten.
Ama zalim de diyor. Zalimden de kastım hani red, inkar, şirk.
Bir, evet.
Bu, bunu çıkarabilir miyiz hocam?
Tabii tabii şirk, şirk e, zaten en büyük zulüm.
Şirk de bir zalimliktir.
Tabii zulm, zulmün azim diyor.
Sizin söylediğinizden yola çıkıyorum.
Zulmün azim diyor Allah. Büyük zulümdür şirk diyor. Şirk büyük zulümdür. Yani neticede Tanrı'yı itham etmek gibi bir e, ahmaklıktır şirk. Yani onu itham ediyorsun.
Hı hı.
Yani onunla intisabını kesiyorsun. E, yani nesebi gayri sahih hale getiriyorsun bu alemi, bu evreni.
Hocam biz cinlerle yeniden muhatap olacak mıyız yeryüzünde?
Cinlerle yeniden muhatapsınız. E, zaten hep de muhatabız. Fakat tabii
Birbirimizi görmek suretiyle.
e, benim kanaatim belli bir noktadan sonra olacak ama henüz o noktaya gelinmedi. Olacak.
Metaverse bunun tetikleyicisi olabilir değil mi hocam?
Tahmin. Metaverse bunun tetikleyicisi olabilir. Aynı zamanda e, o varlıkların oluşması. Şimdi normalde biz sanal olarak e, diyoruz ki e, şeyin içine biz gireceğiz. Yani Metaverse'de insan olacak. Peki, peki Metaverse'de şeytan olmayacak mı? İblis girmeyecek mi oraya? Bizatihi iblisin kendi tuzağı zaten yani. Madem ki oraya iblis girdi, cin de girecektir. Ve siz orada son derece korunaklı bir bölge oluşturduğunuz halde bir cin, sanal bir varlık zaten, gelip oraya gelecek, sizi itecek. Çünkü siz orada sanalsınız. Bir şey vardı, bir film vardı. Adı neydi? İşte öldürülüyor daha doğrusu. Öldürülüyor. Sonra karısıyla o öldür şey o kendisini öldüren karısıyla evleniyor. O da işte Araf'ta kalıyor. Geliyor ve ona kendisini hissettirmek istiyor. Tabii hissettiriyor ama ruh bu. Maddeye dokunamıyor. Sonra bir şey görüyor. Bir insiye bir tip bir ruh görüyor. O bakıyor ki e, şeylere vurabiliyor. Nesnelere e, itebiliyor. Bir e, tren bir tren istasyonunda garında e, adam şeye vuruyor. İşte bir kola kutusuna vuruyor. Bakıyor kola kutusu gitti. Gelin sen bunu nasıl yapıyorsun diyor. İşte ona öğretiyor nasıl yapacağını. Dolayısıyla da bu şunu da gösteriyor. Yani bugün cinler e, bize dokunamazlar. Gerçekten dokunamazlar. Sadece bizim algılarımızdan istifade ederek biz de mesela beynin bir taraf vardır, bu parmağına dokunuyormuş gibi hissedersin. Hani bu bir zihinsel algıdır. Nöronlarımıza temas ederek, nöronlarımıza temas ederek gözümüzde bir varlık gösterirler. Efendim zihnimizde bir hatıra var ederler. E, ve bir koku gelir, bir koku telaş gelir bize. Bu zihinsel bir şeydir. Ama bunun reeli de vardır. Yani insanın e, görme, hissetme kabiliyeti bütün var olan varlıkların, canlıların her birisinde ayrı ayrı var olan özellikleri aynı anda kendinde barındırıyor.
İblis ateşten yaratılmıştır. Bende de ateş tarafı vardır. Efendim melekler ruhlardan, manalardan yaratılmışlardır. Bende de o taraf vardır, ruh vardır. İnsan var olan her türün, melek, ruh, ifrit, ruhani, şeytan, cin. Bütün bu türlerin var edildiği, e, halk yaratıldığı yöntemlerin hepsini kendisinde barındıran bir varlıktır. Ve o yüzden de bütün varlıklardan daha güçlüdür. Yani melek gibidir, iblis gibidir, şeytan gibidir, hava gibidir, toprak gibidir insan. Bütün bunlar var ve hem havadan döllenir. Hazreti Meryem Aleyhisselam, şey, Hazreti Meryem'den bunu gördük. Hem e, ne, şeylerden e, sudan döllenir. Zaten biz birbirimizi suyla döllüyoruz. Hem e, havadan, mesela kuşlar bugün havadan dölleniyorlar. Hem de yani temastan döllenebilecek. E, bunun hepsinin örnekleri vardır. İşte e, eşeğsiz üreyen varlıklar var. E, işte e, yani şeyde biyolojide gördüğümüz çok değişik doğurganlık şekilleri vardır. Bu doğurganlık şekillerinin hepsi insanda mevcuttur. Bunların her birisiyle eşleşebilecek tabiatta olan bir varlık, onların her birisini görebilecek donanımlara da sahiptir. Ancak Cenab-ı Hak insan huzur içinde yaşasın diye gözün eşiklerini ancak nesneli görebilecek fotonlarda muhafaza etti. Yani gö gözün eşiği var. Kulağın duyma eşiğini de saniyede on altı tecrime bilmem kaç bin megahertz arasında tuttu ki cinlerin sesini duymayalım, meleklerin sesini duymayalım belli bir ayar olmadan. Aksi takdirde siz cinlerin sesini de duyardınız, meleklerin sesini de duyardınız, ifritlerin sesini de duyardınız ve onları da görürdünüz ve hayat bir kaosa dönerdi. Allah eşikler koydu. Bu beş duyu aynı zamanda bizim hapishanemizdir. Çünkü eğer biz bütün hayatı bu beş duyunun içine hapseder ve bundan ibaret bilirsek insan son derece kısıtlanmış olur. Bu beş duyunun eşiklerini büyüterek, açarak melekleri duyabiliriz, duyduk. Cinleri duyabiliriz, duyduk ve onlarla irtibat kurduk. Kur'anlarımız var çünkü insan olarak. İfritleri kullananlar var ve biliyoruz. Dolayısıyla insanda bütün bu imkanlar var. Ne zaman Allah insandan asayiş fikrini kaldırsa o zaman insanlar etrafında o cinleri, o varlıkları görmeye başlayacaklar. Dehşet bir şeydir bu. Çünkü Cenab-ı Hak bir ayet diyor ki onlar melekleri görmek istiyorlar. Melekleri gördükleri için her şey onlar için çok zor, çok son vakte gelmiş olacak diyor. Yani melekleri, cinleri, ifritleri görebilecek şekilde gözlerini açıldığında bu dünya yaşanabilir yer olmaktan çıkar. Dayanamaz. Yapamaz.
Allah korusun hocam. Ee, biz o günleri görmeyeceğiz inşallah.
Evet.
<laughs> Görmeyiz de.
İnşallah.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık.
Evet.
Ee, çok keyifli oldu, çok güzel oldu.
Eyvallah.
Yani e, çok açıcı oldu.
İnşallah hayra vesile olsun.
Ya beni çok açtı. Yani izleyenlerimiz de açtığını düşünüyorum.
Eyvallah.
Ee, sizin söylemlerinizden rahatsız olan bir kesim de var.
İnşallah.
Yok değil, biz konuşuyoruz telefonda. Bunu söylemek istiyorum.
Öyle.
Ama o insanların, yani şöyle, şu anda mesela biz Tanrı falan dedik ya, kıyameti koparıyor bazıları. Nasıl Tanrı dersin? Tanrı diye bir şey yok. Allah var. İyi de biz, biz bizim inandığımız Allah ama bir de inanılan şey var, o da Tanrı. Biz Allah'a inanıyoruz.
Allah tanrıların var olduğunu, Allah tanrıların var olduğunu kabul ediyor. La ilahe diyor. Yani yani mesela bütün tanrıları tanrı edinmiş vaziyetteyiz biz. Yani bunları ne diyeceğiz yani?
Yani hocam şunu demeye çalışıyorum.
Neyse dert değil. Evet.
Bahane, bahane çok. Mesela biz diyoruz ya dünya küre. Ee, küre dediğim için beni tefe koyanlar var mesela. Nasıl olur? Dünya düz diyorlar mesela.
Evet, dünya düzdür diyor. Evet, desin.
<laughs> Yani e, insanlar hakikaten e, anlamak mümkün değil.
Hayır, vel arda ba'de zalike dehaha der mesela. Yeryüzü bundan sonra dehadır. Deha kelimesi öyle mucizevi bir kelimedir ki deve kuşu yumurtası. Deve kuşu yumurtası elipsik ama yuvarlığa yakın, üstlerden basık, enteresan bir varlıktır. Deha kelimesi e, deve kuşu yumurtası benzetmesidir. Deve kuşu üzerinden Cenab-ı Hak dünyanın yuvarlak olduğunu bize zaten söylüyor yani.
Evet hocam.
Evet.
Hocam sizi çok seviyoruz. Hasreten söylemek isterim.
Allah razı olsun. İnşallah hayra vesile olsun.
Ee, sizi çok seviyor insanlar. Ben bugün duyuruyu yaptıktan sonra normalde e, yani diğer konuklarımız alınmasın, gücenmesin ama onlara elli tane mesaj geliyorsa sizinle yayın yapacağımı söylediğim zaman beş yüz elli tane mesaj geliyor.
Elhamdülillah.
Bu da sizin ne kadar çok sevildiğinizin bir göstergesi.
Elhamdülillah.
Allah eksikliğinizi göstermesin.
Allah onlardan razı olsun. Rabbim şu anda bizi dinleyen kullarını firesiz cennetine al ya Rabbi.
Amin. Amin hocam. Amin hocam. Allah razı olsun.
İnşallah.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yaşamaya devam edelim mi?
Benim şimdi köyümüze, eğer köyüne, köyüne dönüp İstanbul'daki bir yaşayacaksan dönme.
Köyümüze dönelim diye bir kavram var. Onu söylüyorum ben YouTube'da.
Ama köyüne dönüp bir avuç toprağında kendi ekimin olan gıdayı üreteceksen, kendi tavuğun tek yumurta bile yapsa bir tavuk besleyeceksen, bir ineği içinde içinde sakatat bulunmayıp küspe yedirmediğin bir ineğin bir kuzun olacaksa git. Ama sen gidip orada yine kasaptan şey besi hayvanının etini alacaksan ha burada ölmüşsün, ha burada ölmüşsün. Çünkü seni bu etle vuruyorlar. Seni o gıdayla vuruyorlar. Seni içine G D O yapısı dönüştürülmüş gıda ile amelin sana fayda vermiyor. İbadetin sana huşu vermiyor, zevk vermiyor.
Evet.
Neden? Çünkü çünkü bir ha, ruh, şimdi işte ruhu yapay hale getiremedikleri için şimdi bunu denemeye çalışıyorlar.
Her şey yapay. Ruhunu yapay hale getiriyor.
Şimdi ben e, bu e, m R N A virüslü virüsüne şey e, şeyine karşı çıktım, aşısına.
Çok basitçe anlattım. Halk anlasın diye. Umurumda değil. Yani bu cahilmiş diyor olacak. Hiç umurumda değil. Ben cahil de söylüyorum. Bakın bugüne kadar sosyal insanın sosyal yapısı bozdu, bozuldu bu iblis tarafından. Şimdi insanın kendi içindeki kitabı bozacak. Çünkü her hücrede bir yazılım var. Sana bu yazılımı vücudun kendisi içerisindeki veya hücrenin kendi içerisindeki iletişimini sağlayan R N A virüsünü alıyor. İletişim sağlıyor, iletişimci. Bu iletişimci bir mesajcı haline getiriyor. Ona bir yalancı, kendi uydurduğu bir yazılım veriyor. Getirecek senin yazılımın içine monte edecek. Ufak ufak maymunlaşacaksın. Ufak ufak domuzlaşacaksın. Kur'an bize bunu haber veriyor. Senin yazılımını bozacaklar. Neden yapıyor bunu iblis? İblis bunu niye yaptırıyor kendi avanelerine? O insanlar da gerçekten insana hizmet ettiklerini sanarak bunu yapıyorlar. İnsanlığa hizmet ettiklerini. Elon Musk da, Bill Gates de. Çünkü ne diyor? Ya Muhammed, onlar sana geldiklerinde dünya ile anlat, ilgili anlattıkları hayret edersin, çok hoşuna gider diyor. Ve sonra kalbindekine diyor, samimi olduğuna diyor, Allah'ı şahit gösterir. Ve huve eleddül hisam. En tehlikeli düşman odur ey Muhammed. Çünkü on tohumu bozacak. Misal veriyor ona. Nasıl tanıyacaksın onu diyor. Ne kadar güzel konuşuyorsa konuşsun. Tohumu bozuyorsa, tohumun içine girip onu farklılaştırmak istiyorsa bu nesli bozmak istiyordur. Tohum ve nesli bozan müfsittir. Müfsidi Allah sevmez. Ben bunları ondan çıkartıyorum, anlıyorum. Sen Bill Gates, sen bir yazılımcısın. Senin toprak alışverişiyle, tohumlarla ne alakan var? İşini gücünü bırakmışsın. Dünyanın her bir tarafında çiftlikler açıyorsun. Var olan tohumları alıyorsun, genetik tohum dayatıyorsun. Niye? Çünkü iblis seni kendisine hizmet ettiriyor. Niye? Adem'i cennetten çıkarttı, dünyadan da çıkartacak. Hepsi bu kadar. Çünkü Allah'a karşı iddia etti ki bu insan küllümün ayıp bir varlıktır. Cenab-ı Hak onu dinlemedi. Ey insan, senin azametin ve hikmetin ve senin güzelliğin tarafında yer aldı Allah. Hayır dedi. Demedi ki bu kötü değildir. Demedi bu şöyle şer değildir. Şerri de olacak, günahı da olacak, hayrı da olacak. Ama bu adam, bu varlık benim içinden benim muhataplarımın çıkacağı azametli bir varlıktır. Şimdi İblis diyor ki ben onu ispat edeceğim. Bu bas, şey, bu mahluk yanında durulacak bir mahluk değildir. Biz hırsla, keyifle, zevkle iblisin o iddiasına doğru gidiyoruz. Sebe suresi yirminci ayet. Diyor ki Allah Celle Celaluhu bilmiyor mu sanki? Yazık ki iblis insan hakkındaki zannını ispat etti diyor. İşte ben diyorum ki bu, bu şekilde o ispata doğru gidiyoruz. Bari sen katılma o ispata. Sen katılma. Ben müminim de. Lan ben ölümlüyüm, ölümlü kalacağım ya. Ben ölümlüyüm, ölümlü kalmak istiyorum. Ben Allah'ı duyuyorum. Ben saf ve temiz kalacağım. Sen tutuyorsun. Benim kendi hissiyatımla aldığım, kendi sensörleriyle, sensörlerimle aldığım hikmeti, ilmi benim içinde yeni Şeyler dikeceksin, alıcılar, vericiler dikeceksin. Senin arzu ettiğin gibi ben alayım vereyim istiyorsun. Bir düğmeyle beyinlerimiz arasında iletişim sağla. Ben bırak ben yapayım. Kör sağır yaşayayım. Hayır, hayır. İlle diyor ben seni kontrol edeceğim. O zaman bütün insanlığı sığırcık kuşları gibi bir düğmeyle, bir joystickle, yani oturacak iblis joystickle bütün insanlarla oynayacak.
Oraya doğru gidiyoruz.
İşte biz o tarafa doğru gidiyoruz. Covid, onu sözü çok uzattım, hakkını helal et. Covid bunun bir manivelasıdır. Covid bunun bir aracıdır. Aracı bizi içeriye tıktılar. Bu gitti. Eğer yapmak istediklerini, ben hatta bir şeyde e, biraz da ironi yaptım. Ya bari Türkiye'de e, yani Bill Gates, Elon veya işte Rockefeller, Rothschild, kimse bu. Ya Türkiye'nin yakasından düşün. Bak bu Dünya Sağlık Örgütü ne istiyorsa bu adamlar yapıyorlar zaten. Daha ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz bizden? Bak aşı olun diyoruz, ilk biz aşı yapıyoruz. Şunu yapmayın diyor, biz ilk biz yapıyoruz. Yani ne istiyorsanız yapıyoruz. Bari biz de bu Covid'i çekin geriye biraz. Yani ya biz ne istiyorsanız yapıyoruz zaten. Bu Covid'i de çekin hele biraz üstümüzden. Çekebilirler, çekilebilir. Ama ne yapıyor şimdi? Yeni mutasyonlar yapıyor. Ben bunu baştan söyledim. Bakın bu şey kaynaklıdır bu virüs. Yarasa kaynaklıdır. Yarasadan Kur'an-ı Kerim bize bahsediyor mu? Hayır. Kur'an-ı Kerim bize yarasadan bahsetmiyor. Ama Bakara diye bir suremiz var. Bakara'da da bir inekten bahsedilir. Hazreti Musa İsrailoğullarına her gün yüzlerce binlerce kurban kesen halkı, yani ineği kesiyor, koçu kesiyor, deveyi kesen, kurban eden halk, Hazreti Musa onlara bir inek kurban edin deyince ya Musa sen bizimle dalga mı geçiyorsun diyecekler. Ya olur mu öyle bir şey ya? Ya biraz düşünün Allah'ını seversen. Hazreti Yusuf Rebeka'nın yüz şey Rehal'in yüz tane deve ve koç kesmesinden hasıl olmuş bir çocuktur. İshak da öyle gelmiştir. Sara validemizin kesmediği davar kalmadı, kurban etmedi. Bir çocuğu oğlu olsun diye. Rahel de onu yaptı. Lea'nın habire çocukları oluyordu. Rahel'in olmadı. Rahel gitti, Allah'a yalvardı. Hazreti Yakup'la kavga etti. Niye benim çocuğum olmuyor da ablamın çocuğu oluyor? Yusuf gelsin diye yüzün üzerinde kurban kesti. Yusuf bunu biliyor. Yusuf'un nesli bunu biliyor. Hazreti Musa gelek, gelecek ilk iyi çocuğun, yani Allah'ın o belalarında dokuz tane şey verdi ya İsrailoğullarına. Hı hı. Bunlardan bir tanesi de ilk çocuğun ölümüydü. Ben bugün her evden ilki alacağım dedi. Öyle demedi mi? Ay Allah. Ve bunun üzerine Hazreti Musa şey halkına dedi ki, İsrail halkına dedi ki, Hazreti Musa söyledi. Her biriniz kurban kesin, o kurbanın kanını kapınıza sürün. Gelecek olan kanun bu eve girmesin. Girmedi. Dolayısıyla da İsrailoğullarında ilk doğan çocuklar ölmedi. Ama Firavun da dahil ilk çocuğu öldü hepsi o gün. Herkesin ilk çocuğu öldü. İlkleri alacağım dedi. Şimdi o gün de kurban kestiler İsrailoğulları. Sadece on sene sonra denizi geçtiler, bu tarafa geçtiler. Ya sen bizim dalga mı geçiyor Musa, hiç inek kesilir mi? Derler mi? Ama bize öyle geliyor. Öyle anlatılıyor. Diyor ki ya Musa bu nasıl inek ya? Ya bu nasıl çift mi sürecek? Ne iş yani bize anlat. İnek nasıl bir şey? Söylenir mi? İnek işte inek.
Bunun üzerinde hiç durmadık. Ben bunun ilk altmış dokuz yetmiş yıllarında bir yazı okumuştum. Bir yarasadan, e, esneyen sapsarı yarasadan bir enzim elde etmişler. Çalışmalar neticesinde bu enzimi yeni ölmüş, genç, taze ölmüş bir insanın kalbine zerk ettiğinizde hemen tak diye kalp tekrar çalışıyor. Yani eğer kan pıhtılaşmamışsa, tamamen durmamışsa.
Evet.
Ben bunun üzerine ve bu yarasayı araştırmaya başladım. Bu bir memeli. Memeli değil mi?
Evet.
Yarasa memeli.
Evet hocam.
Balina memeli, insan memeli, inek memeli, sığır memeli. Orada tak diye onu okurken, ki bende bu çok olurdu eskiden aslında e, bilgilerimin büyük bir kısmı da e, benim eserim değil diyeyim yani. Böyle gönlüme doğrulmuş. Bir gün oturuyorum. Dedi ki işte bak şu bakaraya bir bak dedi. Bakara inek. Hayır dedi. Bak ne dedi? Bak. Bak ne? Kadim dilde kurbağa.
Ne demek hocam?
Ra uçan demektir.
Uçan kurbağa. Yarasa.
Bakara, bakara. Şimdi tabii ki Cenab-ı Hakk'ın verdiği isim haktır. Evet bu inektir. Ben bunu inek anlarım. Yani sığır. Bunu sığır olarak anlama hakkım vardır ve böyledir. Ama bu bana diğer memelilere bakmama zorunluluğu getirmez. Diyor ki ayet, niçin o bakarayı kesin diyor? Niye kesin diyor? Çünkü sen o bakarayı keseceksin. O kestiğin kurbanın bir tarafıyla ölmüş insana vuracaksın, konuşacak. Böylece Hazreti Musa'nın sağ kolunu öldürmüşlerdi. Öldürenin katili bulunacak. Bütün hikaye bu. Kimse hikaye arkasındaki gerçek şeyi aramıyor. Çünkü bu kestiğiniz bakaranın bir tarafıyla o ölüye vurun. Ölü konuşacak kimin kendisini öldürdüğünü. İşte diyor ki bir cinayette kurban gittin tak. Bas kalbine o enzimi tak uyanıyor.
Evet.
Benim Mehmet Ali öldürdü. Adaleti sağlamak için. Kardeşim o zaman bu varsa bunun çaresini aramak lazım. Zamanla geçti. Birçok insan duydum. Sonra halamın oğlu dedi ki ya dayı oğlu dedi bu e, iki bin beş yüzün üzerinde şey var dedi. E, yarasada virüs var dedi. Bu virüs dedi, bu yarasada dedi, bu virüslerin aktive olmasını engelleyen bir şey var. Bir, bir bağışıklık sistemi değil, bir antikor var.
Bağışıklık sistemi.
Peki çıktım. Ya Allah rızası için biriniz bu yarasayı inceleseniz, bunun gönlündeki, bunun tabiatındaki bu antikoru veya diyelim ki o enzimi alsanız, bu e, cinayetlerde, ölümlerde, trafik kazalarında vaktinden önce bir insan ölüyor. Bu vaktinden önce ölmeye söyleyince hemen kızıyorlar. Gerçekten ben vaktinde giden insan görmedim. Yani ecelli müsemmasına ulaşmış binde bir ya var ya yok. Binde bir. Diğerlerin hepsi ettiklerinden, yaptıklarından, hatalarından, emre uymamaktan veya yasağa uymaktan dolayı e, vaktinden önce gidiyorlar. Dedim vaktinden önce gidenlere bu bir zerk edildiğinde tekrar çalışacak. Ne var bunu deneseniz?
Yeni bir şey söylüyorsunuz hocam. Vaktinden önce gitmek.
Ben anlamam. Evet.
Yani e, ecel O zaman yani nasıl söyleyeyim?
Ecel kelimesi,
Nasıl söyleyeyim? Özür dilerim. Anladığımı söyleyeyim size ben. Şimdi ecel dediğimiz nedir? Ölüm saatimizdir. Yani bu ölüm saati aslında yazılan bizim e, belirlediğimiz ecel saatinden çok daha ötede olabilir.
ben sana bir şey söyleyeyim. Sen askerliğini tecil ettirdin mi?
Ötelemek hocam.
Ne demek tecil?
E, ötelemek.
Neyi öteledin?
Askerlik bak, evet.
Vakti gelen askerliğini öteledin.
Evet.
Öteledin mi?
Öteledim.
Kaç yaşında askere gidilir bizde?
Yani yirmi yaşında gidilir normalde.
yirmi yaşında. Sen kaç yaşında gittin askere?
otuz iki yaşında bedelli yaptım.
Nasıl on iki yıl erteledin?
Üniversite.
Gerekçem vardı.
Evet.
İşte ecelin Allah adını ecel koydu. Tecil edilebilir vakit demek.
He.
En erken ölen bile erken ölmüştür. En geç ölen bile. Çünkü Hazreti Nuh ile yapılan bir mükale, Hazreti Nuh ile yapılan bir mükamelede, mükalemede Allah ona diyor ki bu şeyin Tevrat'ın tekvin bölümündedir.
Bahanen bitmiştir diyebilir miyiz?
Yani öyle e, sonradan uydurulmuş olan kitapların içinde değil. Orada diyor ki ben bundan sonra kuluma yüz yirmi yıl verdim diyor. Eskisi gibi yedi yüz yıl, bin yıl yaşatmayacağım diyor. Çünkü o hep didişiyor. Artık ona yüz yirmi yıl yeter diyor. Kim yüz yirmi yıl yaşıyor?
Çok nadir.
altmış yaşına geliyor, kuşun görmüyor, ötmüyor. Gözün görmüyor, dişin kesmiyor. Niye? Çünkü usule uymuyorsun. Halbuki bir beden, vallahi bin yıl yaşayabilecek kapasitededir bu beden. Ama sen ne Allah'ın kitabına uydun, ne kainatın kitabına uydun. Ne kainattaki usullere uyuyorsun, ne kitapta sana yapılan emre. Diyor ki cennet halkı iki kere yer diyor. Sen günde dört kere yemek yiyorsun. Üç kere yemek yiyorsun. Cennet halkı yer iki kere. Yani ölümsüz olmak istiyorsa iki kere yer. Birisini güneş batmadan, güneş doğmadan yemişsen öbürünü güneş batmadan ye diyor. Hazreti Ali bunu izah ediyor. Çünkü diyor Kur'an-ı Kerim cennet halkına iki kere yemek arz edilir. Onlar ölümsüz su içerler, diri su içerler. Bunu masa olsun diye anlatmaz ki. Kur'an bir ahiret kitabı değil ki. Kur'an ahirete sağlıklı gitmek için, sağlıklı geçmek için bir dünya kitabı. Dünyada neyi doğru yaparsanız ahirete sağlıklı geçersiniz. Yunus Emre diyor ya, yani var git din, var git din, var var din iman lazım ha git var var git din iman lazım ise iyi diril bu dünyada diyor. İyi diril bu dünyada. Çocuk ana rahminde iyi dirilmek için neye ihtiyacı vardır? Sağlam kalsiyuma ihtiyacı vardır, karaciğer işe ihtiyacı vardır. Her bir organını annesinden alacak. Anne perperişan, kendisi beslenemiyor. Bu çocuk hasta, arazı doğacaktır. İşte burada da insan bu bedeni sağlıklı çalıştırmazsa, içinden içinden bütün şey mahiyeti alınmış, ezelde Allah'ın insana faydalı olsun diye takdir ettiği halden çıkarılmış. Buğdayın içerisine mesela biz bin tane siyez buğdayı ektiğimiz buğday, bin tane buğday, asıl buğday yirmi sekiz gram geliyordu.
Bugün elli gram geliyor yirmi bin tane buğday. elli gram geliyor. yirmi iki gram, yirmi iki gram fazlalık var. Bu nedir? Senin yapay bir şekilde daha lezzetli olsun, daha keyifli olsun, daha istediğim şekilde alsın diye içine kattığın nişastadır. Evet. Bu nişasta seni hasta ediyor. Bu gluten seni bitiriyor. Dolayısıyla Allah'ın ezelde insan için yarattığı ve helal kıldığı her şeyin içine dokunarak insana yaramaz hale getirdi.